Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir önceki videomuzda 2013 ÖABT sınavından derlediğimiz soruları sizinle paylaşmıştım. Hatta orada şunu belirtmiştik. ÖABT sınavında çıkan, yani alan sınavında çıkan, biyoloji alan sınavında çıkan bazı soruların YKS sınavında benzerlerinin çıktığını gözlemledik. Bu yüzden biz de size ÖABT sorularından işte bazı çalışmalar derledik. Tabii YKS'ye uygun olan sorulardan paylaşım yapıyorum arkadaşlar. Telif hakkına girmemek için de soruların birebir aynısını kullanmıyorum. Sorunun mantığında neyi sormak istediğini paylaşmaya çalışıyorum size arkadaşlar. Şimdi hemen bir sorumuzla başlayalım. Kromozom sayısı 2n eşittir 8 olan bir bireyde mayoz bölünme sırasında kromozomların bağımsız dağılımı sayesinde gametlerde kaç farklı kromozom kombinasyonu görülür? Crossing over olmadığı varsayılacaktır demiş. Şimdi bakın arkadaşlar. Bir defa 8 kromozomun dizilimi şu şekilde düşünün. Homolog kromozomlar üst üste diziliyordu. 8 tane kromozom şu şekilde dizdik. Peki bu kromozomlar bu şekilde dizildiğine göre şimdi bu kromozom üstte de dizilebilirdi, altta da olabilirdi. Yani bu ikisinin yeri farklı olabilirdi. O zaman burada bir bağımsız dağılım var. Yani burada iki farklı kombinasyon söz konusu. Aynı şekilde bu iki kromozom için de iki farklı kombinasyon var. Yani biri aşağıda biri yukarıda olabilir. Yine aynı şekilde iki farklı kombinasyon burada da arkadaşlar. Dolayısıyla biz bunları çarptığımız zaman 16 farklı kombinasyon ortaya çıkmış olur arkadaşlar. Bu sorunun benzerinin sınavda çıkma ihtimali var arkadaşlar. Gelelim bir diğer soruya arkadaşlar. Şimdi hücre zarının akışkanlığı ile ilgili ÖABT'de defalarca soru soruldu. YKS sınavında henüz bununla ilgili soru sorulmadı ama açıkçası potansiyel bir sınav sorusu olduğunu düşünüyorum. Şimdi bakalım, soru diyor ki hücre zarı akışkandır diyor. Çevre sıcaklığı düştüğünde hayvan hücrelerinde hücre zarının katılaşmasını önlemek için hangi olaylar gerçekleştirilir? Şimdi yani kısacası bize soğuk havalarda hücre zarı nasıl olur da katılaşmaz? Bize bunu soruyor. Yani donmasının nasıl önlendiğini soruyor. Bakın birincisi zardaki doymamış fosfolipid oranını arttırma. Şimdi hücre zarında hem doymuş fosfolipidler var hem de doymamış olanlar var. Şimdi doymamış olanlar arkadaşlar sıvı, doymuş olanlar ise oda sıcaklığında katılaşmaya sebep olan lipid çeşitleridir arkadaşlar. O zaman soğuk havalarda hücre zarının katılaşmasını önlemek için doymamış fosfolipid oranını ne yapmak lazım? Arttırmak lazım. Peki gelelim bir diğerine. Zardaki kolesterol miktarını ayarlama demiş soruda. Bu da doğru. Şimdi onu da biraz açayım. Bakın kolesterolün şöyle bir özelliği var. Zarın yeri geldiği zaman aşırı akışkan olmasını önler. Yeri geldiği zaman ise Akışkanlığını arttırıcı bazı özellikleri var. Bunu nasıl yapar? Bakın, eğer düşük sıcaklıksa arkadaşlar kolesterol fosfolipitlerin sıkı paketlenmesini önler. Şimdi yani soğuk havalarda bunların sıkı paketlenmesini önlüyor ki katılaşmasın. Halbuki yüksek sıcaklıkta ise fosfolipid hareketleri ne yapıyor kolesterol? Kısıtlıyor. Yani yüksek sıcaklıkta aşırı akışkan olmasını engelliyor. Düşük sıcaklıkta ise fosfolipitlerin sıkı paketlenmesini önler. Böylece katılaşmayı önlüyor kolesterol. Bu arada kolesterol sadece hayvan hücrelerinin zarında bulunur. Bitki hücrelerinin zarında bulunmaz arkadaşlar. Kolesterolün hücre zarının akışkanlığı üzerinde etkili olduğunu unutmayalım. Demek ki doymamış fosfolipid oranı, bir de kolesterol miktarını ayarlama, bu ikisi hücre zarının akışkanlığını etkiliyor arkadaşlar. Gelelim bir diğer soru tipine. Soruda hayvan hücrelerinde merkezi koful ve plazmodezmanın bulunmadığı sorulmuş. Şimdi merkezi koful dediğimiz ya da merkezi vakuol olarak da geçer arkadaşlar. Merkezi koful bitki hücrelerinde bulunur ama hayvan hücrelerinde bulunmaz. Hayvan hücrelerinde normal koful bulunur ama merkezi koful bulunmaz. Peki plazmodezma dediğimiz şey çoğunuz bilmiyor olabilirsiniz. Hücre çeperinin üzerindeki basit geçitlerdir. Hücre çeperindeki madde geçişlerinde rol alır. Peki hayvan hücrelerinde hücre çeperi olmadığına göre o zaman plazmodezma dediğimiz yapılar da hayvan hücrelerinde bulunmaz arkadaşlar. Şimdi bir diğer soruda ise şunu sormuş. Oksijensiz solunum olayında ETS kullanıldığı halde fermentasyonda kullanılmadığı sorulmuş arkadaşlar. Yani farkı sorulmuş. Dolayısıyla aradaki fark ETS'nin kullanılıp kullanılmaması diye sormuş arkadaşlar. Fermentasyon ile oksijensiz solunum genelde öğrenciler tarafından karıştırılıyor. Her iki olayda da oksijen kullanılmaz ama iki olay birbirinden farklıdır. Oksijensiz solunumda ETS var ama ETS'nin son elektron alıcısı oksijen değil. İşte nitrat gibi başka maddeler. Fermentasyonda ise zaten ETS kullanılmıyor. Özellikle ETS'nin burada kullanılıp burada kullanılmadığını unutmayalım. Bu da sorulabilecek bir soru tipi. Gelelim bir diğer soruya. İnsanda plazma proteinlerinin işlevi sorulmuş arkadaşlar. Plazma proteinleri dediğimiz kan plazmasında bulunan proteinler. Peki kan plazmasında bulunan proteinler neler? Mesela fibrinojen var, albümin, globulin, bunlar arkadaşlar. Bunların işlevleri sorulmuş. Şıklı bir soru. Şimdi biz öncelikle şunu bileceğiz. Plazma proteinleri savunmada rol alır mı? Alır. Mesela antikorlar arkadaşlar savunmada rol alan plazma proteinleridir.
Ya da fibrinojen mesela kanın pıhtılaşmasını sağlar. Yani kan kaybını önlemede rol alır. O zaman plazma proteinleri savunmada rol alır. Kan kaybını önlemede rol alır. Hatta kanın ozmotik basıncını ayarlamada rol alır. Kanın protein ozmotik basıncı sabitti. Onu yapan kimdir? Plazma proteinleridir. Ayrıca kanın pH değişikliğine karşı tampon olarak da iş görürler plazma proteinleri arkadaşlar. Yani demek ki savunma, kan kaybını önleme, kanın ozmotik basıncını ayarlama ya da pH değişikliğine karşı tampon olarak iş görme gibi görevler yapar. Ancak burada özellikle sorulan soruda sorulan şey şu: solunum gazlarını taşıma demiş arkadaşlar. Solunum gazlarını taşıma plazma proteinlerinin işi değildir. Hemoglobinin işidir. Peki hemoglobin nerede bulunur? Alyuvarın içinde bulunur. Şimdi biz kanı santrifüjlediğimiz zaman arkadaşlar bir sıvı kısmı var, bir de hücreler kısmı. Sıvı kısmı plazma, hücreler kısmı alyuvar, işte akyuvar gibi hücrelerden oluşur. Demek ki hemoglobin bir plazma proteini değil, alyuvarın içindedir. Bu yüzden solunum gazlarını taşıma plazma proteinlerinin görevi değildir arkadaşlar. Gelelim başka bir soruda ise şunu sormuş. Memelilerin tümünde ortak olan özellikler sorulmuş arkadaşlar. Ve öncüllerde verilenlerden biri yavrularını sütle besleme. Bakın yavrularını sütle besleme bütün memelilerin ortak özelliği. Ancak embriyonun gelişimini uterusta tamamlaması, embriyonun gelişimi uterusta tamamlaması derken uterus döl yatağı arkadaşlar. Bu bütün memelilerde ortak değildir. Bakın yavrularını sütle besleme ortak ama yavru gelişiminin uterusta tamamlanması ortak değil. Bu kimler için geçerli? Plasentalı memeliler için geçerli. Memelileri biz 3 gruba ayırıyoruz. Gagalı memeliler, ornitorenk dediğimiz örnekler. Keseli memeliler var, kanguru gibi, bir de plasentalı memeliler. Dolayısıyla o gagalı memeliler dediğimiz ornitorenk gibi memelilerde arkadaşlar yumurtlayarak çoğalır ve yumurtadan çıkan yavru süt emiyor. Ama anne karnında bir gelişim söz konusu değildir. Bu yüzden bu özellik memelilerin ortak özelliği değildir arkadaşlar. Gelelim bir başka soruda ise şunu sormuş arkadaşlar. Yapraktaki kutikula tabakası ile kökteki Kaspari şeridinin ortak özelliğini sormuş. Bakın kutikulayı birçoğunuz bilir. Yaprakta bulunan kutikula su kaybını engeller. Mumsu bir tabaka diyoruz biz. Peki kökte Kaspari şeridi dediğimiz endodermis hücreleri arasında bulunan bir şerit. Mesela bu endodermis hücreleri kökte. Bunların arasında bulunan Kaspari şeridi dediğimiz yapı var. Bu da kutikula gibi suya karşı geçirgen değil. Dolayısıyla arkadaşlar suyun bu Kaspari şeridinden girişi engellenmiş oluyor. Su endodermis hücreleri üzerinden geçmiş oluyor.
İkisinin ortak özelliği arkadaşlar mumsu maddeler içerip suya karşı geçirgenliği azaltmalarıdır. Soru onu sormuş. Bu ikisinin ortak özelliği nedir demiş. Cevabı da mumsu maddeler içermeleri arkadaşlar. Şimdi bir diğer soruda ise arkadaşlar immünoglobulin yani antikor sentezini yapan hücrelerin adı sorulmuş. Direkt bilgi sorusu. Bakın arkadaşlar, B lenfositlerin bazı hücreleri bellek hücrelerine dönüşür. Bazı hücreleri ise plazma hücrelerine dönüşür. Plazma hücrelerine dönüşenler ne üretir? Antikor üretir. Sorunun cevabı plazma hücreleriydi. Dolayısıyla normal YKS müfredatına da uygun bir soru. Yani şöyle bir soru sorulabilir. Antikor sentezini yapan hücreler hangileridir? Cevap da plazma hücreleri olmuş olur arkadaşlar. Gelelim bir diğer soruya. Biraz yorum gerektiren güzel bir soru. Demiş ki bir insana alt ana toplar damardan 300 mililitre civarı kan verilirse, yani bir insana alt ana toplar damardan ne veriyormuşuz? Kan veriyormuşuz. İlk dakikalarda ne gibi değişiklikler meydana gelir demiş. Bir defa biz bu insana kan verdiğimiz zaman kanının miktarı artar. Haliyle tansiyonu ne olur arkadaşlar? Yükselir. Tansiyon dediğimiz kanın damara yaptığı basınçtır arkadaşlar. Bu insanın kan miktarı artacağı için tansiyonu ilk dakikalarda artar. Peki başka kalbin dakikada pompaladığı kan miktarı da yine ne olur? Artmış olur arkadaşlar. Tabi sorunun öncülünde bir de kanın ozmotik basıncı artar demiş. Kanın ozmotik basıncı artmaz arkadaşlar. Yani bir insana kan verdiğimiz zaman tansiyonu yükselir. Kalbin dakikada pompaladığı kan miktarı artar ama kanın ozmotik basıncı artmaz. Kanın ozmotik basıncını ayarlayan proteinler vardı biliyorsunuz. Plazma proteinleri. Damardan dışarı çıkmadığı için kan basıncı giderek düşüyordu normalde. Ozmotik basınç ise neydi arkadaşlar? Sabitti. Bu grafiği birçoğunuz hatırlıyorsunuzdur. Gelelim bir diğer soru tipine. Yine ilginç bir soru arkadaşlar. Demiş ki memelilerde yavrunun annesini emmesi ve memeden süt salgılanması sürecinde meydana gelen olayların sırası sorulmuş. Şimdi bir defa arkadaşlar sütün kanallara geçişinde etkili olan hormonun oksitosin hormonu olduğunu biliyoruz. Peki oksitosin hormonun en önemli özelliği, bu hormon arkadaşlar hipofizin arka lobunda depolanıyor. Ama bu hormonu üreten kimdir? Hipotalamustur. Hipofizin arka lob hormonlarını üreten hipotalamus, depolayan ise hipofizin arka lobudur. İhtiyaç halinde buradan kana salgılamış oluyor arkadaşlar. Hatta hipotalamustan bir sinir hipofizin arka lobuna kadar uzanır. Hipotalamustan o arka loba kadar uzanan bu sinir tarafından oksitosin hipofizin arka lobuna salgılanır. Oradan da kana geçer arkadaşlar. Şimdi gelelim.
Yavrunun annesini emmesi ve memeden süt salgılaması sürecinde olayların sırasını vermiş. Ben size direkt sırasıyla verdim arkadaşlar. Bir defa memedeki duyu nöronları uyarılır. Yani yavru anneyi emince süt salgısı artıyor. Zaten aslında yavrunun emmeye başlaması annenin oksitosin salgılamasını uyarıyor arkadaşlar. Dolayısıyla memedeki duyu nöronları önce uyarıldı. Kim tarafından? Yavru tarafından. Peki sonra ne olur? Hipotalamus uyarılır. Hipotalamus uyarılır. Böylece hipofizin arka lobundan kana ne salgılanır? Oksitosin salgılanır. Oksitosin salgılanınca da memelerde kasılma artar ve böylece süt salması kolaylaşmış olur arkadaşlar. Tekrar edelim. Önce yavru tarafından yavru anneyi emince duyu nöronları uyarılmış olur. Bu uyarı hipotalamusu uyarıyor. Hipotalamustan sonra da hipofizin arka lobundan oksitosin salgılanır. Böylece memelerde kasılma artar diyoruz arkadaşlar. Gelelim şimdi son soru tipine. Yine bu da güzel bir soru tipi. Demiş ki arkadaşlar, hayvanlarda metabolik hız artarsa gereksinim duyulan oksijen miktarı da artar. Bunu zaten yorum olarak biliyoruz biz. Yani metabolik hız artarsa oksijene ihtiyaç artmış olur. Bir deneyde diyor fil, at ve fare aynı ortama konularak ortamdaki oksijenin kısmi basıncı yavaş yavaş azaltılmıştır diyor. Azaltılmıştır. Peki bu hayvanların dayanıklılıkları azdan çoğa doğru nasıl gerçekleşir demiş. Bakın bir defa biz bu canlıların metabolizma hızını bir kıyaslayalım. Biliyorsunuz canlıda yani endoterm canlılarda, sıcakkanlılarda vücut küçüldükçe metabolizma hızı ne oluyor? Artıyor. Yani farenin metabolizması en hızlıdır bu canlılar arasında. Farenin daha hızlı, sonra atın, sonra ise filin arkadaşlar. Peki madem farenin metabolizması daha hızlıysa o zaman oksijeni azalttığımız zaman, tamam mı? Azalttığımız zaman ilk önce kim bundan olumsuz etkilenecek? Fare. Yani en çok kim olumsuz etkilenecek? Fare. Soru da bize diyor ki dayanıklılıkları azdan çoğa doğru. O zaman en az dayanıklı olan kim olur? Fare. Sonra at, sonra fil olmuş olur. Yani azdan çoğa doğru dayanıklılıklarını kıyaslarsak fare, at, fil olmuş olur arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da kanalımızı önermeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.